Evet arkadaşlar, ikinci ders videoma hoş geldiniz. Öncelikle Derece TV'ye, sonra dersimize. Şimdi ilk dersimizde biyoçeşitliliği adlandırdık. Alınması gereken tedbirlerden ve öneminden bahsetmiştik. Bu dersimizde nesli tükenmekte olan canlılar, tükenmiş olan canlılar ve sadece Türkiye'de görülen, yetişmekte olan canlılardan bahsedeceğiz. Daha sonra biyoçeşitliliğin küçülmesini engellemek için yapılması gereken önlemlerden bahsedeceğiz. Böylelikle dersimizi sonlandıracağız arkadaşlar. İlk önce tükenmekte olan canlılardan bahsedelim. Arkadaşlar ben bunu iki başlık altında inceliyorum. İlk önce dünyada nesli tükenmekte olan canlılar, daha sonra Türkiye'de nesli tükenmekte olan canlılar olarak. Şimdi arkadaşlar nesli tükenmekte olan canlıları dünyada nesli tükenmekte olan canlılardan başlayalım. Arkadaşlar öncelikle pandalar çok üzgün. Pandaları üzmeyelim. Çünkü pandaların nesli tükenmekte. Şu an ciddi bir tehdit altındalar. Pandaları üzmüyoruz o yüzden arkadaşlar. Daha sonra kutup ayısı. Kutup ayısında neslin tükenmekte olmasının sebebi küresel ısınma, yani sera etkisi yaratmasıdır. Zehirli gazların sera etkisi yaratmasıdır. Pumalar ve Akdeniz fokları arkadaşlar şu anda popüler olarak dünyada nesli tükenmekte olan canlılar. Daha sonra Türkiye'de nesli tükenmekte olan canlılara bakacak olursak, öncelikle arkadaşlar ceylanı muhakkak bileceksiniz. Çünkü ceylan da büyük bir tehdit altında. Kelaynak kuşları maalesef nesli tükenmekte olan canlılar arasında ilk 5. sırada. Karetta karetta dediğimiz, yani bunlar deniz kaplumbağaları. Bunları zaten biliyorsunuzdur arkadaşlar muhakkak. Eskiden ülkemizde bolca bulunan karetta karettaların da artık sayısı gitgide azalmakta. Sahillerimiz tahrip edildiği için. Daha sonra boz ayı dediğimiz vahşi ayılar da nesli tükenmekte olan canlılar ve sadece Türkiye'de yetişen, aslında Türkiye'de görülen bir hayvan çeşidi olan Van kedisinin de üzülerek söylüyorum ki nesli tükenmekte olan canlılar arasında görebilmekteyiz arkadaşlar. Daha sonra arkadaşlar bir de vaşağı, bu nesli tükenmekte olan canlılar arasında vaşağı da bilirseniz sizin için faydası olur diye düşünüyorum. Daha sonra nesli tükenmiş canlılara bakacak olursak, nesli tükenmiş canlıları yine iki başlık altında inceleyeceğiz. Bir tanesi dünyada, diğeri Türkiye'de nesli tükenmiş olan canlılar. Dünyada nesli tükenmiş olan canlılardan milattan önce yaşamış, boyut olarak çok çok büyük, iri vücutlara sahip olan canlılar var. Dinozorlar, mamutlar ve moa kuşları. Arkadaşlar burada bakın bu üç tane hayvan arasında bir tanesini asla ve asla unutmamalısınız ki sınavlarda karşınıza muhakkak ve muhakkak çıkacak. Arkadaşlar dinozoru unutmayacaksınız. Neden? Çünkü dinozor Doğal afetler sonucu nesli tükendi. İnsan eliyle değil. Doğal afetler sonucu nesli tükenen bir hayvan. Ama mamut ve moa kuşuna bakacak olursak mamutlar zamanında dişlerinden dolayı, sahip olduğu dişlerden dolayı kesilip avlandılar. Ve aynı zamanda moa kuşları da aynı şekilde arkadaşlar değerli bir kuş ve hayvan çeşitleri oldukları için insan eliyle tahrip edilmişken, yok edilmişken dinozor dediğimiz olay doğal afetler sonucu yok edilen hayvan çeşididir. Ki biz insanoğlu dinozoru yok etmemiz biraz zor olurdu herhalde. Yaklaşık 20 metrelik bir hayvandan bahsediyoruz. Arkadaşlar Tazmanya kaplanı, bunun diğer ismi Tazmanya canavarı, muhakkak biliyorsunuzdur. Tweety ve Sylvester'ın bir arkadaşı olan Tazmanya kaplanı da nesli tükenmiş olan bir canlılar arasındadır. Daha sonra Türkiye'de nesli tükenmiş canlılara bakalım. Artık arkadaşlar ne yazık ki yaban eşeğini doğal ortamında göremiyoruz. Nesli tükendi. Aslan, eskiden doğal bir ekosistemde, Türkiye ekosisteminde var olan aslanlar artık görünmüyor. Onların da nesli tükendi arkadaşlar. Çitanın nesli tükendi ki zaten Afrika sıcak bölgelerin bir hayvanıdır. Afrika'ya özgü olan bir hayvan. Çıkış yeri bizim ülkemiz değil. Mersin balığının maalesef nesli tükendi arkadaşlar. Ve son olarak kunduz dediğimiz hayvanın da nesli tükenmiş bulunmakta. Arkadaşlar şunu Milli Eğitim sormayı seviyor. Sadece Türkiye'de yetişen canlılar nelerdir diye sormayı seviyor. Bunları lütfen iyi bilin ve karıştırmayın. Gerçekten testlerinizde, kaynak kitaplarınızda karşınıza muhakkak ve muhakkak çıkacak. Arkadaşlar baktığımızda Kangal dediğimiz, hatta çıkış yeri Sivas'tır. Kangal köpeği yurt dışına ihraç ediliyor. Dünyaya satıyoruz arkadaşlar biz bu köpeği aslında. Dünyaya ticaretini yapıyoruz. Sadece ve sadece Türkiye'de yetişmekte olan bir köpek türüdür. Unutmayınız. Van kedisi, biliyorsunuz Van kedisinin özelliğini söylememe gerek yok ama sizin için söyleyeyim. İki gözü de farklı renkte olan kedi çeşitleridir. Van kedisi de sadece Türkiye'de görülen bir kedi çeşidiydi. Ankara keçisi arkadaşlar, bu Ankara keçisinin diğer ismi tiftik keçisidir. Tiftik keçisi olduğunu unutmayın. Ankara keçisi ve Ankara tavşanı da sadece Türkiye'de olan canlılar listesinde ilk 4. sırada yer almaktadır. Bunları unutmuyoruz arkadaşlar. Bunlar önemli. Daha sonra şunu da unutmuyoruz arkadaşlar. Muğla'nın Dalyan bölgesinde deniz kaplumbağaları için. Deniz kaplumbağaları, bunun diğer ismini zaten biliyorsunuz. Ben yazarken siz de içinizden söyleyin. Urfa'nın Birecik bölgesinde de arkadaşlar kel aynak kuşları koruma altına alınmıştır. Neymiş? Muğla'nın Dalyan bölgesinde deniz kaplumbağaları, Urfa'nın Birecik bölgesinde kelaynak kuşları koruma altına alınmıştır. Arkadaşlar güncel bilgi, bunu lütfen unutmayın. Daha sonra arkadaşlar alınması gereken tedbirlerden, önlemlerden bahsedelim. Buna sözel olarak devam edeceğim dersimizin bu kısmında. Arkadaşlar sizin de bildiğiniz gibi alınması gereken önlemler arasında bir, aşırı otlatma veya tahribatı, bitkilere karşı tahribatı yapmıyoruz.
İki, arkadaşlar orman yangınları çıkarmamak adına biraz daha önlemli, biraz daha dikkatli hareket ediyoruz. Avlanma kuralına muhakkak ve muhakkak uymak zorundayız. Avlanma yasağına, avlanma kuralına muhakkak uymak zorundayız. Bir balığı avlanma dönemi gelmeden avlayamayız. Aynı şekilde bir hayvanı da öyle şekilde. Hobi olsun diye gidip bir hayvan vurmamalıyız arkadaşlar. Bu dünya sadece bizim değil, hepimizin dünyası. Bu dünyaya temiz bakmak zorundayız. Ki zaten Müslümanlığın da getirmiş olduğu bir kuraldır arkadaşlar. Arkadaşlar daha sonra alınması gereken önlemlere bakarsak fabrika atıklarına, işte bacalara filtre konulmalı. Fabrika atıkları sulara atılmadan önce bir fitilden veya bir süzgeçten geçirilmeli. Arkadaşlar benim size söyleyeceklerim bu kadar. Biyoçeşitlilikte nesli tükenmekte olan ve tükenmiş olan canlıları da sonlandırdık. Şu Türkiye'de yetişen canlıları unutmuyorsunuz. Muğla'da ve Urfa'da koruma altına alınan canlı çeşitlerini de unutmuyorsunuz. Arkadaşlar alınması gereken önlemlerden ziyade neyle karşılaştığımızı, neyle karşı karşıya olduğumuzu bilmek için de hava, çevre ve su kirliliğine sebep olan hangi etkenler var? Bunları da bilmemiz gerekiyor. Bunları da adlandıralım, dersimizi bitirelim arkadaşlar. Hava kirliliği dediğimiz olay arkadaşlar aslında doğal, yani fosil yakıtların fazla kullanılması sonucu atmosfere salınan karbondioksit, karbon monoksit gazlarının birikmesi hava kirliliğine sebep açabilir. Motorlu taşıtların egzozundan çıkan dumanlar, yani zehirli gazlar hava kirliliğine sebep olabilir. Aynı zamanda arkadaşlar fabrika bacalarına takılmayan filtreler hava kirliliğine sebep olmaktadır. Daha sonra hava kirliliğinden ziyade bir de su kirliliğine bakalım arkadaşlar. Su kirliliği dediğimiz olay su kaynağı olarak adlandırdığımız su birikintilerinin kurutulması, sulak alanların kurutulması, sularına mikrop bulaşması gibi durumlar su kirliliğine sebep olmaktadır. Su kirliliğine sebep olması biyoçeşitliliği de olumsuz yönde etkileyen bir davranıştır, harekettir arkadaşlar. Daha sonra arkadaşlar bizim ses kirliliği dediğimiz olay var. Ses kirliliğini hepiniz biliyorsunuzdur. Trafiğe çıktığımızda, annemiz babamız yanımızdayken trafiğe çıktığımızda veya sokakta arkadaşımızla oynarken gelen korna sesleri, ondan sonra etraftan gelen herhangi bir oyun, çocuk sesleri. Bunlar arkadaşlar aslında gereksiz olan tüm ses tipleri ses kirliliğine bir örnektir. Arkadaşlar ses kirliliğini önlemek için ne yapabiliriz? Sizleri ve bizleri bir daha çok bilinçlendirmeliyiz. Buna göre hareket edebiliriz arkadaşlar. Son olarak bir de toprak kirliliği dediğimiz olay var. Toprak kirliliği arkadaşlar biliyorsunuz ki bitkilerin yetişmesi için en temel etken su ve toprak olmalıdır. O yüzden toprağımıza sahip çıkacağız arkadaşlar. Toprağımıza iyi bakacağız. Poşet, plastik atık, metal atık gibi şeyleri toprağa atmayacağız. Geri dönüşüm kutularını kullanacağız.
Ondan sonra eğer ki görüyorsak bir fabrikanın atıklarını toprağa boşalttığını görüyorsak şikayet edeceğiz Sağlık Bakanlığı'na. Daha sonra arkadaşlar kimyasal maddeleri toprakta çözülmesine izin vermeyeceğiz. Bu kimyasal maddeler ne gibi şeyler? Atıyorum deterjan, atıyorum evsel atık yağlar. Bunları toprağa atmaktan ziyade geri dönüşüm kutularında değerlendirmeliyiz. Çünkü geri dönüşüm kutuları neredeyse hemen hemen her mahallemizde var. Bu atıklarımızı gidip oraya bırakmalıyız. Yetkililer gerektiği gibi geri dönüştürme yapmalıdır arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki ders videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum.